Hepinize merhaba arkadaşlar, ben adım Ali. Bugün sayı kümeleri kapalılık özellikle ilgili bir tane soru yapacağız. Sorumuz A eşittir x'lerden oluşturur ki x eşittir dört n, n elemanıdır n kümesi bölme işlemine göre kapalı mıdır, neden? Şimdi soruyu çözelim. Öncelikle parantezimizi çizelim. Parantez de parantez olsaydı. Şimdi parantezimi çizdik. Şimdi bu n, n olan yere bir doğal sayıları yazacağız. dört çarpı sıfır. Yani cevap sıfır. Sonra dört çarpı bir dört. dört çarpı iki sekiz. dört çarpı on iki. Böyle dörder dörder sonsuza kadar gidecek kümemiz. Sonra bu, bu kümenin bölme işlemine göre kapalı mı değil mi onu bulacağız. Şimdi iki tane bu kümenin elemanını yazıp böleceğim. otuz iki elemanıdır A, on altı elemanıdır A. Bu ikisini yazıp böleceğiz. iki bölü on altı iki. Cevabımız iki. Şimdi bu iki bu kümede var mı yok mu? Yok arkadaşlar. Yani cevabımız kapalı değildir. Kapalı değildir. Çünkü bu kümenin iki tane elemanını yazıp böldük arkadaşlar. Cevap iki çıktı. iki de bu kümelerde olmadığı için kapalı değil. Nedeni de bu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.